Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili akrepler. Sizin için yakın enerjilere bakacağız. Hangi enerjilerde bulunacaksınız? Hangi enerjiler sizi bekliyor? Bunları araştıracağız. Okuyacağız kartları. Genel bir açılım yapıyoruz. Yani yorumlarda şey fark ettim. İşte bu bakım değil, bu normal bir açılım falan. Arkadaşlar zaten özel açılım yapmıyoruz. Yani özel bir bakım yapılmıyor. Burada sadece genel olarak bir tarot açılımı yapılıyor. Yani buradaki enerjilerden bahsediyoruz. Ben size derine kadar inemem. Çünkü burada farklı farklı insanlar beni izliyor. Yani farklı hikayeler var. Zaten çok da kesin de konuşamam. Bu yüzden enerjiler de değişen bir şey. Yani <laughs> burada falcılık yapmıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi devam edelim. Yeni gelen misafirlerim varsa YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü yaptığım açılımların hepsi kanalımdaki abonelerime özel ve niyetlidir. Bu yüzden desteklerinizi, güzel enerjilerinizi bekliyorum. Ve yorumlarda lütfen bana belirtin ama lütfen mantıklı, güzel, anlaşılır bir cümleler belirtmenizi istiyorum. Yani bir şikayetiniz olsa bile lütfen bu şikayetiniz mantıklı olsun arkadaşlar. Rica edeceğim. Şimdi bakalım kartlar bize neler söylüyor, bir görelim. Şimdi burada bir baktığım zaman genellikle girdiğiniz bir çıkmaz var. Yani bu çıkmazdan çıkamıyorsunuz ve bu sürekli sizde bir karmaşıklığa sebep oluyor. Böyle duygularınızın 2-3 arasında gidip geldiğini görmekteyim. Bunun sebebi de sürekli aynı şeyle, aynı karmik bağlantıda mücadele vermeniz. Arkadaşlar sizi mutlu etmeyen yeri artık bırakmanız gerekiyor. Yani burada artık bu döngüden çıkabilmeniz için artık bu enerjiyi bırakıp artık yeni enerjiye merhaba demeniz gerekiyor. Ve bunu yapacaksınız eninde sonunda. Çünkü burada sizi sürekli geçmişe çeken bir arzu, bir şehvet var sanki. Bu insanı sürekli özlemeniz, sürekli bir enerji çalıştırmanız yani bunun sözü konusu. Ama burada diyor ki arzularınızın sizi yok etmesine izin vermeyin. Çünkü bu arzularla beraber gerçekten de yani yıkılan kupalara bakıyorsunuz arkadaşlar. Sizi gerçekten de hak etmeyen enerjilerde görüyorsunuz kendinizi ve çok yorulmak zorunda kalıyorsunuz. Sürekli bir çaba, sürekli bir mücadele. Yani sizin için gerçekten de mutlu bir aşk tablosunu yaratabilecek bir enerji var, bir değnek kralı görmekteyim. Bununla beraber bir iş ortamı gerçekten de size iyi gelmiyorsa lütfen bu iş ortamı da bırakın. Çünkü burası da size sürekli iki uç arasında gidip gelmenize sebep oluyor. Ve burada sürekli yıkılan kupalara bakmak, sürekli karamsarlık, sürekli üzüntü, sürekli pişmanlık, bunlar size iyi gelmeyeceği için ne yazık ki bir toksik enerjide kalıyorsunuz. Ve insanlara da bir faydanız dokunmuyor. Ama sizler arkadaşlar bu enerjiden çıkarsanız, artık bu arkanızdaki köprüye ve kupalara bakarsanız gerçekten de çok mutlu olacaksınız. Bununla beraber bir değnek kralıyla tanışma, yeni bir enerji, ateş burcu enerjilerinde biriyle güvenilir. Gerçekten de sözü yeri olan bir enerjiyle tanışacağınızı söyleyebilirim. Ya da bu insan etrafınızda, çevrenizde belki de sizin bu insanı fark etmenizi bekliyor.
Bu enerjilerde birisi var ve bu insan gerçekten de size karşı duyguları çok yoğun. Sizler belki de bu insanı çok ciddiye almıyorsunuzdur ya da belki de bu insanın sizi sevdiğini düşünmüyorsunuzdur ama bu insan size çok yeterince değer veriyor. Ya da böyle bir değnek kralıyla işle alakalı bir ortaklık kuracak olabilirsiniz ya da işle alakalı bu insana da güvenebilirsiniz. Bununla beraber bu karmik bağlantıdan çıkmak için yeniyi tercih etmek gerekiyor. Çünkü değişim dönüşüm enerjileri zaten sevgili burçlarımın çoğunda yani olacak ve sizde de bu olacak sevgili akrepler. Çünkü burada bir aşk hikayesi var ve burada göremeseniz de çok fazlasıyla çıkacak hikaye var demek istiyor bize. Ve burada gerçekten de son değneği kalsa bile sizin için kullanılacak bir enerji var. İtiraf edilememiş bir aşk var. Bununla beraber böyle tek başına sizin için mücadele veren, sadece reddedilme korkusu yaşayan bir enerjiden bahsediyoruz. Bu insan sizi bir imparatoriçe kadar güzel görüyor. Bakın erkek olarak da yorumlarsak da sizi gerçekten çok yakışıklı, çok destekçi gören, gerçekten sizi verimli gören birisi var. Ve gerçekten de bereketli bir dönemin arttığı zaman dilimi geliyor. Yani böyle bolluk bereketin yaşanacağı, artık bu karmik dönemden çıkılacağını size söyleyebilirim sevgili akrepler. Böyle artık böyle bazı konularda gerçekten de verdiğiniz mücadeleden dolayı kendinizi yorgun hissedebilirsiniz. Biraz bu mücadele sonrası biraz yeni bir ilişkiye, yeni bir iş ortamına başlamak sizin için de zor olabilir ama inanın ki buna değecek. Sadece bu yorgunluğu atacağınızı söyleyebilirim. Bu kısa bir yorgunluk olacak. Biraz kendinizi düşük enerjilerde hissederseniz işte bu karmikse yani toksik enerjilerden dolayı olacak ama çıkacağınızı görmekteyiz. Burada İmparatoriçe kartı gelmiş ki İmparatoriçe kartı çok verimli bir kart. Bolluk, bereket, yani bereket tanrıçasıdır. Yani hasat zamanıdır. Artık böyle ektiğini biçmek demektir. Artık böyle kime değer verirsen, ne ekersen bir şekilde onu biçeceğin zamanın geleceği demektir. Ve burada bakın, yani burada sanki bir hediye geliyor, küçük sürpriz. Yani bu insan tanıdığınız bir insan ama fark edemediğiniz bir insan olabilir. Yani bu insan böyle yakın bir arkadaşınız ya da böyle geçmişten tanıdığınız bir insan da olabilir. Ve bu insan size belki de küçük bir hediye, bir şekilde sizinle o geçmiş anıları, geçmiş zamanları tekrardan böyle derleme, bir şekilde tekrardan o güzel anlara dönme gibi bir durum yaşatabilir. Bununla beraber böyle çok şefkatli bir ortam var, çok şefkatli bir özlem var, duyulan bir özlem. Sanki birbirinizi böyle gerçekten de özlemiş gibi hissedeceğiniz bir ortamda bulabilirsiniz. Burada da su burcu enerjileri var. Çünkü çok güzel duygusal bir ortam gözüküyor ve bakın mutlu bir son. Çok güzel. Dileklerine kavuşmak. Çok güzel. Ya belki de sizler Yani hayatınızda böyle bir ilişki yaşamayacağını düşünüyordunuz ya da böyle bir ilişkiniz yoksa hayatınızda. Burada sanki ya olmaz, yapamaz, edemeyiz, yani olmayacak dediğiniz her konu olacak arkadaşlar. Çok güzel bir, mutlu bir hikayenin başlangıcı geliyor size. Yani özürler, telafiler, aramalar, mesajlaşmalar başlayabilir. Çok güzel telafiler var burada. Bir çiçek geliyor size. Yani belki de bir çiçekle adım atsanız sevgili eriller gerçekten de çok mutlu sonlar yaşayacağınız gözüküyor. Burada mutlu bir aile tablosu çizilebilir. Yani görünmeyen sürprizler dedi. Görünmeyen sürprizler demek ki bunlar. Çok güzel. Devam edelim. Hangi kartlar çıkacak? Gizem. Yani çok gizemlisiniz. Gizem. Demek ki çok da sırlarınızı paylaşmıyorsunuz. Kendi içinizde de yorulmanızın sebebi de belki de gerçekten de bir arkadaşa ihtiyacınız olduğu, gerçekten de duygularınızı, düşüncelerinizi aktarmanız gerektiğini de görüyorum sanki. Bu da karamsarlık yapar, karanlık enerjilerde kalır. Ama bir yandan da bu insanın sizi gizemli bulması çok ilgisini çekiyor. Çünkü siz diğerlerinden çok farklısınız. Üçüncü enerjiler gibi değilsiniz. Bu yüzden de size bir telafi, bir özür gelebilir. Ya da tanıdığınız insansa eğer. Ya da bir şekilde sizi çözmek için yoğun çaba sarf etmesine sebep olacaksınız arkadaşlar. Çok güzel. Devam edelim. Karışık sinyaller. Yani neden bu gitgelleriniz var bir bakalım. Bazen sıcak, bazen soğuk davranması sizden hoşlanıp hoşlanmadığından tam olarak emin olmadığını gösteriyor. Şimdi şöyle bir durum var. Sizin gitgelleriniz var. Aslında bu insanın itiraf edemediği bir aşk var. Sadece bu insan itiraf etmekten korkmasının sebebi siz ona evet ya da hayır diyecek misiniz? Sizden biraz da ürkmesi arkadaşlar. Sizden ürken bir karakter var. Bu insanın bu yüzden gitgelleri var ve sizler gerçekten o kadar gizemlisiniz ki yani bu insanla gerçekten de yani olabilir misiniz, olamaz mısınız? Yani sizden biraz ürken bir tip var. Yani gizemli olmanız gerçekten de bu insanı korkutuyor. Yoksa burada çok fazlasıyla heyecan, dilekler var. Yani bir şekilde her olasılığı düşünerek hareket etmek isteyen birisinin olduğunu görmekteyim. Ve burada sizler bir yasak meyvesiniz. Wow, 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 wow. Bu kadar size gelmek çok mu zor? Neden zor? Yani kalbinde doğru olduğu bildiği şeye direnmek her geçen gün daha da zorlaşıyor. Sizi yasak meyve olarak görüyor dedi. Şimdi bu insanın belki de bir ilişkisi bitecektir. Size böyle adım atacaktır. Bu ilişkisi bitmediği süre vakitte sizi bir yasak meyve olarak görüyor gerçekten de. Belki de sizin hayatınızda birisi var ve siz artık bu gitgelleri yaşadığınız için artık burayı kapatıp bir şekilde bu insanla iletişime başlayacak olabilirsiniz. Yani sizler bir yasak meyve kadar gerçekten çok ilgi çekicisiniz yani. Yani burada engeller var, mesafeler var demek ki. Her konu olabilir. Üçüncü kişilerle alakalı bir durum da olabilir. Evet. Yani bir yasak meyve dedi. Devam edelim.
Yani gücünü de ortaya koymuş ama yani size gelecek, harekete geçecek dedi. Çünkü bu hedefi çoktan planlamış ve ıskalamayacağım diyor. Ve bakın hediyeler geliyor. Yani size kendisini kanıtlamak için bir jest yapacağını söylüyor ve çok güzel. Devam edelim. Bakayım yani neden bu kadar zor? Kılıç kraliçesi. Arkadaşlar yani burada kılıç kraliçesi çok keskindir. Yani ulaşılması zordur. Çok kesin kararlar, ciddi kararlar vermeniz gerekiyor. Yani ve karşınızdaki insanın da keskin keskin olmasını bekliyorsunuz. Yani burada yani size net olmasını istiyorsunuz. Sizler ileri geri durumları çok yaşadığınız için artık bir kılıç kraliçesine evrileceğinizi görmekteyim. Artık böyle üçüncü konularla uğraşmak istemiyorsunuz. Artık bu konularda kesip atacağınızı görmekteyim. Yani sizler böyle tam kesip atabilecek enerjidesiniz ve bu insan bu yüzden de sizi bir yasak meyve olarak görüyor olabilir. Bu yüzden de size net adımlarla gelmesi gerekiyor. O yüzden size nişan almak zorunda kalmış. Bununla beraber yani artık bu konuları kestirip atmanız gerekiyor. Ve burada yani göremediğiniz durumlardan da bize bahsediyor. Bakar mısınız? Bu kartla aslında benziyor. Şu kartların hepsi birbirine benziyor. Çünkü bunlar karmik enerjiler. Sizler kendinize bir engel yaratıyorsunuz arkadaşlar. İletişim problemleriniz var. Ve bununla beraber korkularınız var. Korkularınız engel oluyor arkadaşlar. Bu yüzden gizemlisiniz. Bu yüzden karışık sinyaller. Sürekli bazen sıcak bazen soğuk olmaz güvenememenizden kaynaklı. Ama bilin ki sizler bir imparatoriçe kadar çok güzelsiniz. Beğeniliyorsunuz. Tercih ediliyorsunuz. Gerçekten de böyle nasıl desem korkulacak bir durum yok aslında. Burada sadece kendi kendinize yarattığınız durumlar var ve lütfen bu durumları yaratmayın. Kendi kendinize elinizi kolunuzu bağlıyorsunuz burada. Bu enerjilerden çıkın arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir teklif gelecek bu insandan. Yani altın kadar değerli, çok sağlam ilişkiler kurulacak. Dengeli bir ilişkiye geleceğinizi söyleyebilirim. Yani burada topraklanma var, toprak enerjileri var, hava enerjileri var, su enerjileri, ateş burcu enerji hepsi var. Yükselenizde ya da bu insanın yükseleninde olabilir. O yüzden kendinize bu kadar korku yaratmaya gerek yok. Çünkü yani sen burada gerçekten de yani elle tutulur, gözle görülür bir hediye, bir şans alacaksın. Yani bu senin şansın. Bu senin hayatına tekrardan başlama fırsatın. Bu işle alakalı gerçekten de korkuların varsa güzel bir işe adım atacağın ya da güzel ortaklıkların kurulacağı, artık hak sahibi olacağın ya da miras konularıyla alakalı eğer hak ettiğini alamama korkusu varsa da bununla da artık hak ettiğini alabileceğin durumlar gerçekleşecek. Yani maddesel konularda çok güzel bir zaman dilimine giriyorsunuz. Bereketlenmenin zaten geleceğini söyledim ben.
Yani elinizin para tutacağı zamanlar geliyor. Çok güzel vakitler geçireceğiniz, artık böyle parayı dert etmeyeceğiniz durumlar söz konusu sevgili akrepler. Yani çok güzel. Bununla beraber sadece ay kartı var. Burada böyle bilinemeyen, böyle korkular, bir görülemeyen durumlar var. Bunları kendiniz yaratıyorsunuz arkadaşlar. Ya da bazı size iyi gelmeyen durumları gerçekten de bırakmanız gerekiyor. O toksiklik enerjisi sanki devam ediyor. Bu size biraz önünüzü görmenizi engelliyor. Bu ay kartı, yani bunlar belki de bilemediğiniz gerçekler olabilir. Belki de uyanacak durumlar ya da şüphelendiğiniz durumlar varsa arkadaşlar, bu durumlarda iyileşme olacak mı? Bir ona bakayım. Bu konularda da iyileşme olacak arkadaşlar. Yani bu geçmişle barışmanız gerekiyor. Bakın. Ne dedim? Şimdi bak sevgili Akrep Burcu arkadaşım. Burada ay kartı ve iyileşme. Ve burada ne? Geçmişte kalan karakter. Yani sürekli geçmişte yaşayan birisi. Sen bu yeni teklifin gelmesi, kılıç kraliçesi, her bir karakterin dönüşümüyle beraber bakar mısın? Ay kartıyla artık çözüme kavuşacağın gözüküyor. Çünkü geçmişle barışmak zorundasın. Bağlantıdaki dengeyi geri getiriyor dedi. Çünkü geçmişi affetmek zorundasın. Senin geçmişi affedememen gerçekten de bu ay durumunu yaşaman. Sürekli bir buğulu gece halinde olman, sürekli bir karamsarlık, sürekli bir önünü görememe durumu olması. Bunlar hep geçmişi yüzünden. O yüzden geçmişi lütfen bırak sevgili akrep. Yani geçmişi bırak ki sen de iyileşebil. Ve bunlar hepsi olacak. İyileşeceksin. Bu geçmişi de kapatacaksın. Sadece erkenden kendi işlerini hızlandırmaya bak. Evet sevgili akrepler, sizin açılımınız bu şekildeydi. Çok güzel fırsatlar, hediyeler yolda. O yüzden lütfen bu fırsatları es geçmeyin. Lütfen bunları değerlendirin. Çok güzel yani şanslar geliyor. O yüzden hepiniz lütfen değerlendirmeye çalışın. Telefonlarınız açık olsun, mesajlarınız açık olsun, bir şekilde her yerden ulaşabilir bu hediyeler. Ve kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.